Bu bilgilere bakılarak İzmir İktisat Kongresi ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. İzmir İktisat Kongresi yeni Türk Devleti'nin ekonomik temellerini atmak amacıyla Lozan Antlaşması'ndan 4 ay önce toplanmıştır. Kongreye çiftçi, tüccar, sanayici ve işçi kesimlerinden toplam 1135 üye katılmış. Her kazadan 8 temsilci gönderilmiştir. Kongrede misak-ı iktisadi esasları ana gündem maddesi olmuş. Yapılan tartışmalar sonucunda ülkenin ekonomik geleceğini şekillendirecek kararlar alınmıştır diyor. İthalatın arttırılması planlanmıştır demiş. Yanlış tabii ki arkadaşlar. Daha çok milli ürünlerin kullanılmasından bahsediyor. Yerli ürünlerin kullanılmasından bahsediyorduk burada. Toplumun farklı kesimlerinin görüşleri alınmış. Evet. Çiftçi, tüccar, sanayici demiş, doğru. Ekonomik bağımsızlık hedeflenmiş demiş. Yine arkadaşlar burada tabii ki doğru. O yüzden 2 ve 3'ü kapsayan C şıkkımız cevap olacak. Bilgilere göre aşar vergisinin kaldırılmasıyla aşağıdaki gelişmelerden hangisinin yaşandığı söylenemez demiş. Cumhuriyet'in ilk yıllarında halkın önemli bir bölümü köylerde yaşıyor ve tarımla uğraşıyordu. Müslüman çiftçilerden onda bir oranında alınan aşar vergisi köylünün sırtında büyük bir yük oluşturuyordu. Çıkarılan kararla beraber bu vergi 17 Şubat 1925'te kaldırıldı. Burada tarımsal üretimde artış yaşanmıştır demiş. Köylünün ekonomik durumu iyileşmiştir. Doğru tabii ki. Vergi sistemi daha adaletli hale gelmiştir. Doğru. Devlet ekonomide dışa bağımlı hale gelmiştir. Tabii ki dışa bağımlılıkla alakalı bir şeye burada ulaşamayız arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararların ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yerli malı kullanımı sağlamak için bazı zorunluluklar getirilmesi, yabancı sermaye tekel oluşturma yetkisinin verilmemesi, ham maddesi yurt içinden temin edilebilen sanayi tesislerinin kurulmasına ağırlık verilmesi, koruyucu gümrük tarifelerinin kabulü ve bu konudaki dış müdahalelerin reddedilmesi demiş. Hepsi arkadaşlar gördüğünüz gibi yerli üretici ve yerli malı teşvik eden kanunlar. Yabancı yatırımları engellemek temel amaç değil. Geleneksel tarımı devam ettirmek yine değil. İşçi sınıfın hakları demiş. Burada tabii ki ekonomik bağımsızlığımızı sağlamak temel amaç. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Misak-ı iktisadi ülkemizin hiçbir devletin ekonomik kontrolü altına girmeden kendi kaynaklarını kullanarak kalkınması ilkesini getiriyordu. Bu amaçla ülkemizin tam bağımsızlığını sağlamak ve diğer ülkelere muhtaç olmaması için bir takım adımlar atıldı demiş. Bu bilgilere göre ekonomik bağımsızlığı sağlamak amacıyla gelişmelerden hangilerinin yaşandığı ileri sürülebilir demiş. Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti'nin kurulması doğru. Yerli mal haftasının kapsamında etkinlikler düzenlenmesi. Evet, yine yerli malın teşviği önemliydi. Hafta sonu tatilinin cumadan pazara alınması. Bu arkadaşlar ekonomik bağımsızlıkla alakalı bir durum olmadığı için eliyoruz. Cevabımız 1 ve 2'yi kapsayan A şıkkı olacak.
Mustafa Kemal'in bu ifadelerinden yola çıkılarak aşağıdaki ifadelerden hangisine vurgu yapıldığı söylenemez diyor. Ben de çiftçi olduğumdan biliyorum, makinesiz ziraat olmaz. El emeği güçtür. Birleşiniz. Birliklerle makine alırsınız. Senede 100 dönüm çalışır, 10 misli eker, 100 misli elde edersiniz. Bir de toprağa sevdiği tohumu bulup atmalıdır. Memleketimiz çiftçi memleketi olmaya henüz hak kazanmamıştır. Ziraat memleketi olacağız. Bu da ancak makineli ziraatla olur diyor. Tarımsal üretimin arttırılması için modern araçların kullanılması gerektiğine vurgu yapmış. Çiftçinin işbirliği yaparak kalkınmalarını sağlanabileceğini, evet burada birleşiniz diyor. Tarımda verimli ancak bilinçli ve bilimsel yöntemlerle atacağına, burada toprağın seveceği, toprağın sevdiği tohumdan bahsetmiş. Doğru. Geleneksel yöntemlerle tarım yapmanın kırsal yaşamı korumak için etkili yol olduğuna değil arkadaşlar. Tarım alanında da modernleşmemiz gerektiğini söylüyor. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Efendiler, yaşamak için kuvvetli bir devlet yapmak için ekonomi esastır. Onun için görüş noktamız, çalışmalarımızı mutlaka bu merkezin etrafında toplamalıyız. Mesela eğitim programımız ne olacaktır? Eğitim programımız şu olacak ki onu takip eden insanlar güzel çiftçi, kunduracı, fabrikacı, tüccar olacak. Pratik, yararlı, verimli adam olacak. Bunları öğreten programların, bunları öğreten memleketlerin ve kuruluşların tümü eğitimli olacaktır. Mustafa Kemal'in Milliyet Gazetesi ile yaptığı bu röportaj incelendiğinde aşağıdaki ifadelerin hangisine vurgu yapıldığı söylenemez demiş. Ekonomik kalkınmanın temel olduğuna demiş. Doğru tabii ki. Burada ekonomi esastır diyor. Eğitim üretken bireyler yetiştirmeye yönelik olması gerektiğine doğru. Devletin gücünün ekonomik temele dayandığına, sanat ve estetik eğitimin ön planda tutulması gerektiğine demiş. Sanat ve estetik, evet Mustafa Kemal önem veriyordu ancak bu paragrafta buna vurgu yapmadığı için cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Bu bilgilerden hareketle yapılan değişikliklerin amacının aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Yeni Türk Devleti 1926'dan itibaren miladi takvimi ve uluslararası saat sistemini kullanmaya başladı. 1931'de metre ve kilo sistemini kabul etmiş. 1935'te tatil gününü pazar günü olarak kabul etmiş. Tabii ki arkadaşlar burada aslında temelde uluslararası alanda ticareti kolaylaştırma, sorunları azaltma var. Toplumda kültürel çeşitlilik demiş. Yanlış. Uluslararası standartlara uyum sağlamak kalsın. Türk toplumunun Batılılarla yakınlaşması sağlamak değil. Bunu istiyoruz. Ancak buradaki temel amaç bu değil. Eğitim sistemini halkın ihtiyaçlarıyla gözetmek demek. Eğitimle alakalı bir şey yok. Burada en mantıklı cevabımız B şıkkı olarak çıkıyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti döneminde gümrük vergileri düşük olmasına rağmen Türkiye Cumhuriyeti 1929'da ithalat mallarından alınan gümrük tarifelerini arttırmıştır demiş. Yeni Türk Devleti'nin bu kararla aşağıdakilerden hangisini hedeflediği söylenebilir diyor. Yabancı sermayenin ülkeye girişini kolaylaştırmak, hayır. Yerli üretimi korumak ve desteklemek. Burada ithalat mallarından alınan gümrük tarifelerinin artması demek tabii ki yerli üretimin daha rahat satılabilmesi, daha rahat üretim yapabilmesi demek. Dış ticaretin artmasını sağlamak demiş. Henüz burada bu amaç yok. Yabancı mallara olan bağımlılığı arttırmak demiş. Tabii ki arkadaşlar burada yerliyi teşvik etmeye çalışıyoruz. O yüzden cevap B şıkkı olarak kalıyor.
1929 ekonomik krizinin yarattığı olumsuzlukları ortadan kaldırmak için devletçilik ilkesi uygulanmaya başlamıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu ilkenin sonuçlarından biri olduğu söylenemez demiş. Devlet sanayi yatırımlarına öncülük etmiş demiş. Tabii ki doğru. Özel sektörün ekonomideki ağırlığının arttırılması sağlanmıştır demiş arkadaşlar. Burada daha çok devlet eliyle teşviklerin yapılması, sanayinin yapılmaya çalışılmasından bahsediyorduk devletçilik politikasında. O yüzden B'yi alamayız tabii ki. Devlet ekonomik kalkınmada aktif rol alarak planlı sanayileşme sürecini başlatmıştır. Doğru. Kamu yatırımlarıyla temel altyapı hizmetlerinin geliştirilmesine önem verilmiştir. Yine burada kamu yatırımlarıyla deyişinden doğru olduğunu anlıyoruz. Cevabımız B şıkkı olarak kalacak.